Bebekler annelerinden bir fizyolojik olarak normal yolla doğuyorlar, normal vajinal yolla. Bir de özellikle anne ve bebeğin hayatını tehdit eden durumlarda sezeryanla doğuyorlar. Özellikle annenin sağlığını ya da bebeğin hayatını tehdit eden durumlarda sezeryan yolla doğum önerilmektedir. Ama bunun dışında sezeryan sonuçta bir cerrahi girişim olduğu için anne ve bebek sağlığı üzerine olumsuz etkileri olacaktır. Eğer annenin hayatını ya da sağlığını ya da bebeğin sağlığını tehdit eden, hayatını tehdit eden bir durum yoksa normal fizyolojik olan, doğal olan normal doğumu tercih etmek gerekiyor. Bebeklerle ilgili olarak da bebekler özellikle normal fizyolojik yolla doğmadıkları zaman öncelikle anestezinin etkisine maruz kalabiliyor anne ve bebek. Bundan dolayı bebekler doğduktan sonra daha fazla bir canlandırma ihtiyacı görebiliyorlar. Daha fazla canlandırma sonrası hastane yatışları, yoğun bakım yatışları olabiliyor. Sezeryanla doğan bebekler özellikle zamanından önce doğduysalar, bu bebekler annenin gebelik sancılarına maruz kalmaması ve bebeğin de bu stresi yaşamamasına bağlı olarak akciğerlerdeki sıvılar tam temizlenemeyebiliyor. Bu şekilde bu bebeklerde doğumdan sonra solunum sıkıntısı ve daha fazla yeni doğan yoğun bakım ünitesine yatış gerekebiliyor. Yine anestezinin, cerrahinin etkisiyle annelerin bebekleriyle hemen buluşamaması veya bebeğin yoğun bakıma yatırılması, annenin bebeğini hemen emzirememesi gibi durumlarda bebeklerde sıvı kaybı, aşırı sararma, yine bunlara bağlı yoğun bakım yatışları daha fazla görülebiliyor. Onun dışında yine normal fizyolojik olan normal doğumda bebek annenin vajinal sekresyonlarına maruz kalacağı için özellikle bağırsak florası daha sağlıklı gelişmekte. Sezeryanla doğan bebeklerin bağırsak floraları o an bulunduğu hastane ortamını ilk tanıyabiliyor. Bu şekilde bu çocukların bağışıklıkları daha zayıf olabiliyor. Yine ilk oluşan bağırsak florası bireyin bir sonraki yaşamı boyunca gelişebilecek birçok kronik hastalığın da şekillenmesinde rol oynayabiliyor. Alerji gibi, obezite gibi. O nedenle eğer annenin sağlığını ve bebeğin sağlığını, hayatını tehdit eden bir durum yoksa mümkün olduğu ölçüde bebeklerin doğal olan, fizyolojik olan normal vajinal yolla doğmasını öneririz.